Takımının dördüncülük kupası Tamer Hepgül'den takdim ediliyor.
Vallahi çok teşekkür ederim. Ben de onurlandım. Ee, Hacı kardeşime de, Özgür kardeşime de başarılar diyorum. Kaptana da başarılar diyorum. Ee, kupalarını takdim ediyorum. Arkadaşları canı gönülden alkışlıyoruz beyler.
Hıdır Cömert ve Hacı alıyorlar. Ataşehir takımını neler?
Bu da büyük bir keyif verdi bize. En azından bir kupa aldık. Ee, organizasyon güzeldi. Sizin e, başarılı bir anlatımınız vardı. Gerçekten keyif aldık. Teşekkür ediyoruz. Hepinize sağ olun.
Peki teşekkür ediyoruz Hacı abi. Ben bir şey demek istiyorum.
Emeği geçen herkese teşekkürler. Diğer takımlara da kutluyorum. Başarılar diliyorum.
Peki teşekkür ediyoruz Hacı abi. Evet. Şöyle alayım abi seni.